Evet arkadaşlar, türevin ikinci kısmı devam ediyoruz kaldığımız yerden. Mutlak değer fonksiyonunun şimdi türevini inceleyeceğiz. Arkadaşlar mutlak değerin içini sıfır yapan değer bizim kritik noktamızdır. Mesela x eksi 2'yi inceleyecek olursak, şimdi kritik noktamız 2 ise 2'ye sağdan türevi ve 2'ye soldan türevine bakalım. 2'ye sağdan yaklaşınca burası olduğu gibi çıkacak.
Gibi çıkacak.
2'ye soldan yaklaşınca da eksiyle çarpılarak çıkacak.
Çarpılarak
Türevini aldığımız zaman bakın 1, türevini aldığınız zaman eksi 1.
zaman
Yani 2 noktasına sağdan ve soldan yaklaştığında türev fonksiyonlarının sonuçları birbirinden farklı çıktığı için 2 noktasında bakın kritik noktasında türev yoktur diyeceğiz.
yaklaştığında fonksiyon farklı çıktı noktasında yoktur diyeceğiz.
Her zaman mıdır? Hayır arkadaşlar. Özel örnekler var. Onları sorular üzerinden inceleyeceğiz.
Sorular üzerinden
Şimdi türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamı. Kesirli sayılarda paydayı sıfır yapan değerlerde arkadaşlar türev yoktu. 4 ve eksi 4'te.
Ve eksi
Burası kritik noktası 3 olduğu için x eşittir 3 noktasında da türev olmayacak. Bunların arkadaşlar bize toplamını soruyor. Topladığımız zaman 4 artı eksi 4 artı 3'ten cevabımız 3 olur diyoruz.
cevabımız diyoruz.
Evet, geçtim.
Evet, geçtim.
X eşittir 0 absisli noktasında arkadaşlar birinci maddeyi inceleyecek olursak sıfıra sağdan yaklaşırsak fx fonksiyonu olduğu gibi çıkacak.
İnceleyecek. Sağdan yaklaşırsak
Bunun da türevini aldığınız zaman 1 olacak.
aldığınız zaman 1
Sıfıra soldan yaklaştığınız zaman fx fonksiyonu eksiyle çarpılarak çıkacak.
olarak
Türevini aldığınız zaman eksi 1. Bakın burada 0 noktasında türev yok.
noktasına türev.
İkinci maddemizi inceleyelim.
Maddemizi inceleyelim.
Birinci maddemiz bu şekildeydi.
Maddemiz bu şekilde.
İkinci maddemizi inceleyecek olursak x ifadesi polinom fonksiyonu olduğu için arkadaşlar bunda problem yok.
İnceleyecek olursak
Yani kritik nokta vesaire diyemezsiniz.
nokta vesaire
O yüzden direkt türevini aldığımız zaman 1 olacak. Yani bunun her türlü x eşittir 0 absisli noktasında türevi vardır diyeceğiz arkadaşlar.
her var diyeceğiz arkadaşlar.
Burada türev var.
Burada türev var.
İlk maddede türev yoktu. Onu zaten yazmıştık. Üçüncü maddeye baktığımız zaman, türevini aldığımız zaman arkadaşlar üçüncü ifadenin h fonksiyonunu x üzeri 1 bölü 3 şeklinde yazalım.
Üçüncü ifadenin h fonksiyonu.
Türevini alalım. 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3.
Eksi 2 düzenlersek çarpı
Bunu da düzenlersek 1 bölü 3 çarpı 1 bölü x üzeri 2 küp kök.
üzeri 2 küp kök.
Bakın x yerine 0 yazdığımız zaman paydayı 0 yapmıyor mu? Evet.
0 yapmıyor mu?
Paydayı 0 yaptığından dolayı tanımsız.
Bundan dolayı yani
Yani burada da türev yoktur diyeceğiz. O yüzden türevinin olmadığı fonksiyonlarımız f ve h fonksiyonlarında arkadaşlar türev yoktur diyeceğiz.
h yoktur diyeceğiz.
Geçtim.
Geçtim.
Her x gerçek sayısı için türevli olduğuna göre.
Gerçek türevli oldu.
Arkadaşlar bakın, payda ikinci dereceden bir denklem mi?
Aynı bir denklem mi?
Evet.
Evet.
Payda çarpanlarına ayrılmazsa paydayı sıfır yapan bir kök bulamazsınız değil mi?
Ayrılmaz. Bir kök bulamazsınız değil mi?
Evet.
Evet.
O yüzden paydanın sıfırda yani paydanın kökünün olmaması gerekiyor.
O yüzden sıfırda olması gerekiyor.
İkinci dereceden bir denklemin kökünün olmaması ne demek?
Bir olmaması
Delta küçüktür sıfır demek.
sıfır demek.
O yüzden b kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 4'ün sıfırdan küçük olmasını istiyorum.
O yüzden b kare olmasını istiyorum.
M eksi 2'nin karesi küçüktür 16 olacak.
2'nin karesi 16
Her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar,
alırsak arkadaşlar.
m eksi 2 4 ile eksi 4 aralığında olur.
M eksi 2 4 ile aralığında
Buradan m hangi aralıkta olur arkadaşlar?
olur arkadaşlar.
M de ikileri eklersek her tarafa 6 ile eksi 2 aralığında olur.
M de 6 ile eksi 2 aralığında olur.
Demek ki m negatif bir tam sayı olduğunu belirtmiş.
Demek ki m olduğunu belirtiyor.
Bu aralıkta m'in değerinin arkadaşlar bakın eksi 1 olduğunu görebiliyoruz.
Bu arada arkadaşlar eksi 1 yani m eksi fonksiyonunu ya
Yani m kesinlikle eksi 1 olacak. O zaman fx fonksiyonunu yazalım. Bize m değerini sormuyor, f1'i soruyor.
F1
Fx fonksiyonunu düzenlediğimizde x kare, m yerine bakın eksi 1 yazınca eksi 3, eksi de bunun önünde var. Artı 3x artı 4 oldu.
artı artı 4 oldu.
Burada f1'i soruyor adam bize. F1 neye eşittir arkadaşlar? 1 bölü yazdık yerine 8 olmuş oldu.
Arkadaşlar 1 yazdık yine 8 olmuş cevabımız oluyor.
1 bölü 8 cevabımız oluyor. Bakalım.
Bakalım.
Doğru.
Evet, doğru.
Geçiyorum.
Geçiyorum.
Şimdi 4 noktası bunun kritik noktası değil arkadaşlar.
4 noktası
Neden? Mutlak değerin içerisini 0 yapmadığı için.
0 yapmadığı için.
Eksi 5 de aynı şekilde kritik nokta değil.
5 de aynı şekilde.
Burada nasıl düşüneceğiz hocam?
Nasıl düşüneceğiz hocam?
Şöyle yapıyoruz.
Şöyle yapalım.
4'ü yerine yazıyoruz önce.
Yazıyoruz.
Nasıl çıkacağını bulacağız.
Çıkacağını 4 burada çıkacak bunun için.
4 burada olduğu gibi çıkacak bunun için. Burada eksiyle çarpılarak çıkacak. Çünkü içerisi negatif oluyor. Eksi x kare artı 17. Bu x'i de dağıtırsanız ne olur? Eksi x küp artı 17x olur.
17x Denklemi düzenleyelim.
Bu denklemi düzenleyip hatta şu anda direkt türevini alabilirsiniz.
Alalım.
Eksi 3x kare, x'in türevi 1, 17x'in türevi 17, topladınız 18, sabitin türevi 0.
Eksi 3x kare sabit
Şimdi x yerine 4 yazmamızı istiyor. Yazalım arkadaşlar.
yazalım arkadaşlar.
Eksi 48 artı 18'den cevabımız eksi 30 olacaktır.
30 olacak.
F'in türevinde eksi 5 aynı şekilde arkadaşlar.
Aynı şekilde yerine yazacağız.
Yerine yazacağız. Nasıl çıktığını bulacağız. Türevini alacağız. X yerine eksi 5 yazacağız.
Alacağız.
Burası sizde.
Yazacağız. Burası sizde.
Evet, türevsiz olduğu noktaların absisleri toplamını bulmamızı istiyor. Şimdi birinci ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar çarpanlarını ayırdığımız zaman x'e x, eksi 3'e eksi 1.
Zaman ayırdığımız zaman x
Çapraz çarpıp toplayın ortayı veriyor. Yani bunun kritik noktaları x eşittir 3 ve x eşittir 1 noktalarından türev olmayacak.
noktalarında olmayacak.
Bu ifade x eksi 1'in parantez karesidir arkadaşlar.
Bu ifade
Bakın x eksi 1'in parantez karesinde x yerine 1 yazdığımızda kritik nokta mı?
arkadaşlar karesinden yazdığımızda nokta sağdan da
Evet. Sağdan da yaklaşsak, soldan da yaklaşsak burası her türlü tam kare olduğu için pozitif olacak.
burası her pozitif
Yani burada türev olacaktır arkadaşlar kritik noktada.
olacaktır arkadaşlar.
O yüzden dikkat etmemiz gereken yer burasıydı aslında.
Yer burasıydı aslında.
X kare artı 1'in içini 0 yapan bir değer olmadığından dolayı bunun kritik noktası yok. O yüzden problem yok. Yani sadece 3 ve 1 noktası olmuş oldu arkadaşlar.
Yani sadece
Bunların da toplamı nedir?
toplamı nedir?
Artı 4'tür diyoruz.
Artı 4'tür diyoruz.
1 ve 3. Yani toplamını sormuyor. Sadece absislerini soruyor.
Sadece absislerini soruyor.
Tüm gerçek sayılar kümesinde türevli olduğuna göre. Arkadaşlar bakın. Bu içerisi eğer deltası sıfırdan küçük veya eşit olursa, küçük olması ne demek?
Arkadaşlar bu içerisinde eşit olursa
Kökünün olmaması demek. Yani içini sıfır yapan bir değer yok demek.
bir değer yok.
Biraz önce zaten tam kare ifadelerde problem olmadığını görmüştük.
İfade
X kare eksi 2x artı 1 formatında bir önceki soruda. O yüzden delta'nın sıfıra eşit olması da gerekiyor. Yani delta küçük eşittir 0 olacak kısacası. B kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 9 küçük eşittir 0. Buradan a kare küçük eşittir 36. A'nın 6 ile eksi 6 aralığında olduğunu görebiliriz.
Eksi 6 aralığında olduğunu
Kaç farklı tam sayı değeri var burada arkadaşlar? Sağdakinden soldakini çıkartıp 1 eklersiniz.
bir
Sınır değerleri dahil olduğu için.
dahil
12 artı 1'den toplamda 13 tane A tam sayı değerimiz mevcuttur diyoruz.
13 tane A tam mevcuttur diyoruz.
Evet arkadaşlar, 28. sorudan devam ediyoruz.
Devam şimdi burada
Şimdi burada mutlak değerin içini sıfır yapan değerlerde türevin olmadığını ifade etmiştik.
ifade
Dikkat ederseniz burada iki tane mutlak değer var. O zaman bunları ayrı ayrı inceleyeceğiz. X eşittir 2. Bakın bunun kritik noktası. Bir de bunun tamamını sıfıra eşitlediğimiz zaman mutlak değer x eksi 2 eşittir 4. İçerisinin ya 4 ya da eksi 4 olması gerekiyor.
4 olması
İçerisini 4 yapan x değerimiz nedir?
değeri
6. İçerisini eksi 4 yapan x değerimiz nedir? Eksi 2. Bunların toplamını soruyor bize. Bakın 2 ve eksi 2 birbirini götürecek. Cevabımız direkt 6'dır diyeceğiz arkadaşlar.
cevabı 6'dır diyeceğiz arkadaşlar.
Evet, türevin fiziksel yorumu.
Fiziksel yorumu şu arkadaşlar,
Türevin fiziksel yorumu şu arkadaşlar. Hızın türevi, pardon, yolun türevi hızı verecek. Hızın türevi de ivmeyi verecektir. Sadece bunları bilmemiz yeterli diyoruz.
ne diyoruz.
Evet, 5 saniyede aldığı yolu bulunuz diyor. Zaten bu yol denklemi direkt x yerine 5 yazacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar
Buradan cevabımız kaç oluyor?
Cevabımız kaç
90 olmuş oluyor.
olmuş?
6. saniyedeki hızını bulunuz. Yolun birinci türevi hızı verecek. Yani 4x artı 8 olacak arkadaşlar. X yerine 6 yazdığımız zaman buradan 32 geliyor.
Yazdığım buradan 32 geliyor.
3. saniyedeki ivmesini bulunuz diyor. Hızın birinci türevini aldığımız zaman ivmeye götürecek bizi. Yani direkt 4 olmuş oluyor arkadaşlar.
Yani
Sabit sayı olduğu için 3.
sabit sayı
saniyedeki ivmesi 4 olur diyoruz.
4 olur diyoruz.
Evet, bize yine yol denklemini vermiş. İvmesini soruyor bize. O zaman iki defa türev almamız gerekiyor.
Soruyor.
Birinci türev 9t kare eksi 4t artı 4.
T artı 4
Bir daha türev aldığımız zaman 18t eksi 4 olacaktır.
4 olacak.
İvmesi kaçıncı saniyede 50 olur diyor. O zaman bunu 50'ye eşitleyelim arkadaşlar. 18t eğer 54'e eşitse t'nin de bakın 3 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
3 olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, Rolle teoremi çok yani ÖSYM'nin tercih edeceğini zannetmiyorum ama sadece bilelim yani ne olduğunu. Rolle teoremi şu arkadaşlar.
Şu arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi
Fransız bir matematikçi zaten. A virgül B aralığında sürekli, A virgül B açık aralığında türevi olacak. FA eşittir FB ise en az bir x0 bu aralıktan en az bir x0 elemanı seçtiğimizde eğer türevini 0 yapan bir değer varsa burada Rolle teoremi sağlanmış demektir diyoruz.
sağlanmış diyoruz.
Hikayesi bu.
Hikayesi.
Ortalama değer yine aynı şekilde Rolle teoremiyle ifade edebiliriz.
İfade
İşte A virgül B aralığında f fonksiyonu tanımlanacak. Bu kapalı aralıkta sürekli olacak. Açık aralığında türevi varsa ortalama değişim oranıydı bakın arkadaşlar bu. En az bir tane x0 ifadesi varsa bu ifade yine ortalama değer teoremine uygundur diyeceğiz.
en az bir tane ifadesi varsa
X eşittir 0 apsisli noktadan türevli, x eşittir 2 apsisli noktadan sürekli olduğuna göre diyor arkadaşlar.
sürekli olduğuna göre diyor.
Şimdi bakın x eşittir 0 noktasında türevli ise aynı zamanda süreklidir.
Süreklidir.
O zaman 0'a soldan yaklaştığımız zaman eksi a, 0'a sağdan yaklaştığımız zaman eksi 4'e eşit.
O zaman eksi a
O zaman a'nın 4 olduğunu söyleyebiliriz.
olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi türevini alalım. 0 noktası için türevi inceliyorum.
Türevini alalım. Türevi inceliyorum.
X eşittir 0'a soldan yaklaştığımız zamanki türev 2x, sağdan yaklaştığımız zamanki türev ne?
O zaman
B.
türev ne?
X yerine 0 yazdığımız zaman bakın b'nin 0 olduğunu söyleyebilirsiniz.
Zaman bakın söyleyebiliriz.
Bu burada kalsın.
Burada kalsın.
Şimdi 2 apsisli noktasında sürekliymiş. 2 sürekli ise o zaman x yerine 2 yazdığımız zaman 2b eksi 4'ün eşittir.
Aslında sürekli. Sürekli o zaman b eksi 4
X yerine 2 yazdığımız zaman 4a artı 2b artı c'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz.
2 yazdım. A artı
Zaten 2b'ler sıfırdı.
B'ler 0
Veya her iki tarafta ortak olduğu için götürebilirsiniz.
ortak olduğu götürebiliriz.
A yerine 4 yazdığımız zaman ne oldu?
Yazdığımız zaman eksi 4 artı C'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Eksi 4 eşittir 16 artı c oldu. Bakın c'nin de buradan eksi 20'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. C'si eksi 20, B'si 0, A'sı da 4.
0 A
Topladığımız zaman cevabın <clears throat> eksi 16 olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar.
cevabın edebiliriz arkadaşlar.
Evet, dersimizin burada sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar, size iyi bakınız.
Kendinize iyi bakınız. Koronasız günler diliyoruz.
Diliyorum.